Açma zülüflerini yar yerlere karşı, açma zülüflerini yar yerlere karşı. Senin zülfün benim telim değil mi? Senin zülfün benim telim değil mi? Bülbül figan eder güllere karşı, bülbül figan eder güllere karşı. O yar benim gülüm değil mi? O yar benim gülüm değil mi? O yar benim gülüm değil mi? Değil mi? Değil mi? Sallama saçlarını yar, sen de bulursun. Azrail misali yar, canım alırsın. Sallama saçlarını yar, sen de bulursun. Azrail misali yar, canım alırsın. Etme bu cefayı yar, kanlım olursun. Etme bu cefayı yar, kanlım olursun. Bu kul senin kulun değil.